Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın Hello Neighbor'ın dört alfa serisini oynayacağız. Alfa bir, Alfa bir, Alfa iki, Alfa üç, Alfa Bu ne? Alfa üç. Tamam, şurada Alfa dört de olacak da. Onu unuttum, neyse dedim. Alfa bir oynamadık ve Alfa üç oynamadık. Alfa dört ile Alfa ikiyi oynamıştık. Pre Alfa yok. Hello Neighbor Al Hello Neighbor iki Alfa bir buçuk ve bir ellerimizde yok. Bunlarla yetiniriz. Alfa biri bir test edelim bakalım. Steam üzerinden ücretsiz olarak bu ee, oyunları oynayabilirsiniz. Ve New Game diyoruz. Ve boom, arabayla geliyoruz. Ve bu oyunda en çok eleştirilen şey, arabanın içinde yokuz. Kazım Usta bakıyor. Mealleme biri geliyor. Ve burada görevler var. Okuyabildiğim söylenemez. Toron elektrik. Torunun elektrik. Benim torunum elektrik mi lan? Şakaydı. Elektriği aç diyor. Şimdi E. Hani açıl ulan. Heh. Şak. Şimdi Toron elektrik check inside mi yazıyor? Get inside. Check inside. İçeriye kutu kutu pen... Ana kap. Oğlum İngilizcen kötü işte. Niye bir şey araştırıyorsun? Oğlum almıyor lan. Lan he, F'ymiş lan. Doğru. Eskiden F ileydi. Ve kutuyu da çok farklı tutuyor. F.
Olmuyor bu ne? Bozuk bu oyun. Bu arada kapı kapı değişik. Kazım Usta'nın evi, arabası değişik. Almıyor bu ne? Pick up press diyor. Basıyorum. Oğlum bak basılı tutuyorum. Almıyor. Basıp çekiyorum, almıyor. Anam. Ana. Nasıl geldim lan ben az önce? Oğlum bak benim psikolojimi bozma. F yazmıyor mu lan şurada? Bozuk bu oyun. Ben bunu halledip geleyim. Birazcık topa doğru almamız lazımmış ve çok değişik tutuyor lan anahtarı. Ay. Bu hangi tuş lan? C T R L ile eğilip kalkıyormuş. Alt G R ile de oluyor. Bak Alfa ikide. Oğlum eski oyunlar. Ah eski oyunlar. Ulan rezil olduk ya. Ah, basıl basıyormuşuz. Tamam açtım. Selamünaleyküm. Evet. Move of inside. Hey. Hı, hı. İtemleri içeri taşı diyor. Yani inşallah öyledir. Taşıyor mu? Hepsini mi lan? Değil mi? Bunların hepsini içeri taşıyınca oyun başlıyordu bunda. Başka alamıyoruz. Dur şunu alalım. Envanterim mi doldu lan? Yo.
Neyse dur bakayım şunları bir İçeriye bir tukur. Bunu da tukur. Ve bunu da tukur. Oldu mu? Heh, evet biliyorum. Buradan yatıp kalkınca oyun başlıyor. Kaz altı dakika geçirdik lan. İnanılmaz geçirdik. Geç oğlum bu animasyonları. Bütün yani çok geçirdik. Atlayamıyoruz mu? Space'e bakıyorum, basıyorum, pause'a basıyorum ha. Oğlum çok vakit geçirdik bu oyunda. Hemen Kazım Usta'yı görmem lazım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu bu arada evin içine kadar geliyor. Bakın gelecek şimdi. Gel Kazım Usta. Lan sus! Yakalama animasyonuna bir bakalım. Allah'ına gideyim sus. Ben buna bir şey fırlatamıyorum. Ay. Neyse arkadaşlar, Alfa bir böyleydi. Alfa bire puanım on üzerinden beş. Kötü. Çık. Sırada oynadığımız bir oyun olan Alfa iki. Alfa iki. Alfa ikiyi daha önce oynamıştık. Hatırlarsanız. Alfa dört ile beraber oynadım. Alfa dördü de oynadık. Bitirememiştik. İsterseniz aynen bunda kalite seçip öyle başlıyorduk. Ultra kaliteyi rahat bir şekilde kaldıracağını düşünüyorum. Hızlı bir şekilde space'e basıp başlıyorum. Bu animasyonu izlemedik. İzleyelim birazcık. Yani siz izlemediniz. Ben biliyorum. Şimdi E'ye bas diyecek. Ee, ben hiç bunlarla uğraşmayacağım oynadığımız bir oyun olduğu için. Alfa üçü ben de hiç bilmiyorum animasyonlarını falan. Burada işte Get Inside diyor. İçeriye eşyaları taşıyacağız. Şurada kargada anahtar var. Böyle görelim. Burası bizim evimiz. Burası Kazım Usta'nın evi bu arada. Burası bizim evimiz.
Bu oyunda boşuna çok fazla takılmayacağım. Bu oyunda da puanım on üzerinden altı. Yani gerçekçi yapılmaya çalışılmış. on üzerinden altı. En sevdiğim Alfa serisidir, onu söyleyelim. Hemen Alfa üçe geçelim. Alfa üç ile karşınızdayım. Ama ondan önce şunları bir silelim. Bu arada nasıl silindiği videosunu da şu anda size çekmiş oldum. Bu arada şurada iki gigabayt yazdığına bakmayın. Hello Neighbor Alpha bir iki yüz on sekiz megabaytlık bir yer kaplıyor. Geçelim Alfa üçe. Ve ondan sonra Alfa dördü de oynayıp bitiririz. En son bir Nisan'da oynamışım lan. En son bir... Ney? Evet. Bir ara beynim yandı. Hala Ramazan'dayız sandım. Korktum lan. Bu oyun gece geçiyor. O yüzden bunda da çok fazla takılmayı düşünmüyorum. Welcome to Alpha üç. Tüh be. Siz onu izlerken benim vites topuzum kırıldı. Bir tane manyak adam bu köye taşınıyor. Yalnız bu Kazım Usta'nın zoruna gidiyor. Pislik. Oğlum yeni araba al lan artık. Hala Clio bir ile geziyorsun ha. Burada ne yapıyoruz lan? Neyse ben de bu oyunda fazla takılmak istemiyorum. Bu oyuna puanım on üzerinden beş. Hatta dört çünkü gece geçiyor oyun yani. Hiç sabah olmuyor. Ve resmen normal Hello Neighbor'ın aynısı. Bunda da çok fazla durmayacağım çünkü birazcık Yusuf Yusuf ediyorum şu anda gece geçtiği için. Hadi geçelim yeni oyuna. Alfa dört ile karşınızda az sonra olacağım. Oğlum Allah'ınıza gideyim de o oyun yüklenene kadar izlediğim diziye bak ya. Söz izliyorum ben burada. Beklemiyorum yani. Kabak gibi beklemiyorum. Söz izliyorum. altmış ikinci bölüm. Telif atmayın Allah'ınıza gideyim. Lütfen telif atmayın. Ben azıcık film izleyeyim ha burada ya.
Oğlum sıkıldım la. Yüklendi mi acaba?
Bunlar da yeni aslanlar komutanım. Temeni
Evet be. İzlemek istersiniz belki, söz. Yüklenmemiş. Püh. Sıkıldım ya. Gelin sizle birazcık film izleyelim. Stresinizi atarsınız. Oğlum şuna geç, benim psikoloğumu da bozma. Ee, geceden beri yatmadım, bunu özlüyorum vallahi.
katıldılar.
elli yedi dakika olmuş.
Birisi Sivaslı, diğeri İzmirli mi? Aynen öyle komutanım. Size hep anlatıyorlar komutanım. Şeref duydum. Hadi bana müsaade, siz biraz yalnız kalın. Tamam komutanım.
Yeter. Ee, merak edenler için Hello Neighbor Alpha dört bir virgül iki gigabaytlık yer kaplıyor. Merak edenler için gösterdim. Alpha dördü de dün oynamış gibi hissediyorum. Evet, oynadığımız yerden devam ettiriyor zaten. Artık aynısı işte, bir tek araba farklı. Görevler bile aynı arkadaşlar bu oyunda. Yani garip. Act üç resmen hayal kırıklığı olmuştu hatırlıyorsanız. Pre-alpha yüklenmedi. Yüklense onu da indirecektim ama zaten o da alfa bir yani. Çok bir farkı yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla gelmeyecek. Hello Neighbor'ı burada tarihin Macera Star kanalı için Hello Neighbor'ı artık tarihin tozlu laflarına raflarına kaldırıyoruz. Son bir kez bakıyorum bu eve ve Hello Neighbor'ı bu kanalda kanalın tozlu raflarına kaldırıyoruz. Aynı altmış Seconds gibi. Aynı Pörtleyen Hayatı gibi. Gelmedi aklıma oradan aynı Eranto Day gibi. Onu da tarihin tozlu raflarına kaldırıyoruz. Car Parking gibi. Artık yeni hedefler, yeni bulmacalarla sizlerleyiz. Hatta bir üst katına da çıkayım.
Geliyor. Oğlum bu çok pis koşuyor. Bir tek en yavaş Alfa birde koşuyor. Manyak süt attı. Ee, bu arada hatırlarsınız. Şu ev Alfa ikide bizim evimizde. Bu oyunda bir tek bizim evimiz yok. Yoksa Act üç. Bir de araba değişik. Yani Act üçü oynamak isteyenler parasız bir şekilde bunu oynayabilir. Oynadığım bütün oyunlar parasızdır, onu söyleyeyim. Maksimum bir beş altı G B'a mal olur toplamı. Hatta ne beş altısı? bir buçuk onlar ediyor. bir, bir buçuk bir G B da bu. iki buçuk iki buçuk G B'a bunların hepsini aynı anda yan yana indirip oynayabiliyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.